En güzel gevrek de Urla'da. Nerede olduğunu bilmiyorum da.
Karantinaya yakın bir yerde bir fırın var. Bu arada ben neden gevrek dediklerini o, o fırından alınan
Gevrek çünkü.
Çünkü gevrek.
e, gevrekle öğrendim.
Aynen.
Onun dışındakilerin çoğu simittir bu arada. O sadece gevrek çünkü çıtır çıtırdı.
O gün de şöyle oldu. Sen simit yemiyorsun. Gevrek yemiyorsun o kadar. Ben de her gün neredeyse sürekli böyle tadım yapıyorum.
Ben bayılırım ya simide gevreğe. Neyse.
Neredeki daha güzel vesaire falan. Bir gün de geldi artık aman yani herhalde aynıdır falan dedim. Bir tanesini de Tunç'a verdim.
Şey, ıı, sonra <laughs>
Ben bir yedim, çok güzel. Sonra Tunç elinde simitle geldi. Abi dedim o benim simit. Sonra Furkan yemiş bana anlatıyor. Diyor ki bir tane diyor gevrek yedim çok güzel falan filan. <laughs> Dedim ya böyle zehir gibi yaydım hepinize.
tam olarak evet, tam olarak neden simide gevrek dendiğini ya da gevreğe neden gevrek dendiğini o fırında öğrenmiştim. Ee, çok güzeldi.
Boşuna değil değil mi?
Yo, yo, asla değildi.
Vallahi evet evet aynen.
Asla değildi. Gerçekten çıtır çıtır gevrek bir şeydi.
Bir o aklımda kaldı. Hatta dönerken ba- ben bayağı baskı yaptım. Ben uçakla döndüm. <laughs> Bu kadar farklı dedim. Dedim ki dönerken uğra dedim al dedim.
Siparişleri vardı. Bir torba gevrek o fırından aldık.
Evet, bize atmak için güzel.
Evet.
Bu arada İzmir'de, e, yani siz de yaşıyorsunuzdur zaten. Kim giderse hani birkaç torba boyoz aynı filmdeki gibi e, boyozla çıkıp onlar dolaba stoklanır.
Bizim final sahnesine getirmişlerdi de yetişemedik ya.